Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lego'dan bir oyunun yapımını değil, tanıtımını bu sefer çekeceğiz. Bu sefer yapımını çekemeyeceğim. Neden olduğunu açıklayacağım şimdi. Oyunumuz böyle. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde buradan çevirince bu gidiyor ve böyle çevirerek direksiyonumuzu puanları toplamaya çalışıyoruz ve engellerden kaçmaya çalışıyoruz. Ben videolardan önce size tanıttığım bütün Legoları önceden yapıyorum bir kere. Olacak mı, güzel oldu mu diye, güzelse ona göre kanala koyuyorum. Bu Lego ama bu oyunda şöyle mesela bunu bantladığım için, şöyle ipler falan olduğu için bunu bozamadım. Ama şimdi size mümkün olduğunca nereye ne koyduğumu göstermeye çalışacağım. Yani çok mekanizmasını falan bozmadan. Yan tarafında böyle delikli parçalardan var. Burada da bir tane çevirme kolumuz var. Görmüş olduğunuz gibi. Neden o delikli parçalardan var? Şöyle şunu dikkatlice açmaya çalışacağım. Evet. Şu arada şöyle görmüş olduğunuz gibi yuvarlak parçalar var. Ve o parçalar gergin olduğu için bunu çevirdiğimde ben böyle bunun gitmesini sağlıyor. Dönmesini sağlıyor. Evet, şöyle takayım. Direksiyon sistemine geçecek olursak, zaten direksiyon sistemi çok basit bir sistem kullandım. Şöyle burada delikli bir parça var. Buradan indirdiğim çubukla şuraya uzun bir parça bağladım ve bu parça sayesinde bunu çevirdiğimde ipi çekiyor ve uçağımız sağa sola gidiyor. Neden araba değil de uçak derseniz, bu küçük bir oyun olduğu için bu küçüklükte bir araba yapamadım. Yani aslında küçük, ne denir ona?
Paten, patenleri vardı Lego'nun. Lego paten vardı bende. O patenleri araba olarak kullanmayı denedim aslında ama çok küçük kaldığı için böyle yüksekte falan kalıyordu. O yüzden çok iyi olmuyordu. Ben de uçak yapayım dedim. Ama uçak da bence gayet güzel oldu. Bunu daha büyük yapıp belki arabada yapabilirdik içine. Ama ben böyle yapmayı tercih ettim. Yani bence gayet kolay bir şey. Ben gayet kolay yaptım. Çok basit yapımı. Parçası olan, bu parçaları olan herkesin yapabileceğini düşünüyorum. Şöyle. Ancak tek bir sorun var. Parçaları, şu direksiyon kısmı özellikle biraz güçsüz. Onu güçlendirebiliriz. Nasıl güçlendirebiliriz? Mesela şuraya bunu yapmazsınız. Şuradan uzun bir parça çekersiniz böyle. O zaman güçlenebilir. Böyle. İsterseniz tek kişilik, şu kontrol tuşu da düşüyor. İsterseniz tek kişilik, isterseniz iki kişilik oynayabileceğiniz bir oyun. Mesela biri döndürür, siz böyle yaparsınız. Öyle daha zevkli olacağını düşünüyorum ben. Çünkü böyle bir elle bunu yapmak, bir elle onu yapmaktansa böyle böyle direkten sadece bunu yapmak daha eğlenceli olur bence. Ondan sonra mesela eğer bir kişi bunu çevirecek, siz sadece kontrol edeceksiniz. Buraya da bir direksiyon yapabilirsiniz. Hatta o direksiyonu nasıl yapacağınızı size göstereyim ben. Hadi şimdi direksiyon yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, direksiyon yapmak için bunlar yeterli. Neden bunlar yeterli? Çünkü bu bir uçak direksiyonu olacağı için uçak direksiyonları buna benzer şekilde oluyor. Böyle. Neyse. Şöyle ortası delikli parça olması lazım. Çünkü bu çubuk böyle olacağı için. Gerçi bu çubuk kısaysa eğer şöyle ters çevirip şunları şuraya da takabilirsiniz. Onlar giriyor oraya. Ama ben uzun çubuk bıraktığım için böyle takacağım. Evet. Ve bunu da hemen üstüne şöyle takıyorum. Şimdi ben böyle hem bunu tutup hem bunu çeviremeyeceğim için kardeşimden yardım istedim. Yanımda kardeşim var.
Merhaba.
O çevirecek. Çevir. Öbür tarafa.
Şöyle mi çevireyim? Böyle mi?
Evet. Hızlı çevir biraz.
Çeviriyorum. Olmadı mı?
Böyle.
Sen göster ben. Tamam.
Böyle böyle çevir.
Böyle mi?
Evet. Böyle.
<laughs> Kaptı.
Mesela şimdi diyelim ben yandım. Beyza geç sıraya.
O ben mi oynayacağım?
Kardeş.
Tamam.
Çeviriyorum.
Ay, tamam. <laughs>
Evet. Bunu biraz sağlamlaştırsanız iyi olur. Benim çubuğum biraz kısa olduğu için bu çıkıyor.
Sonra yaparsın sen bir şey.
Şöyle.
Oynuyorum.
Oyna.
Aa, kazandın mı bitiş çizgisini? Ben yıldızlar alamıyorum ki.
Çıkmasın diye biraz. Tamam, alma onları.
<laughs> Aa, takla attım. Bu çıkmış.
Evet, direksiyonu kırdı <laughs> kardeşim.
<laughs> Neyse.
E, görmüş olduğunuz gibi böyle kardeşinizle ya da kendi başınıza oynayabileceğiniz çok eğlenceli ve Legonuz varsa yapımı gayet basit olan bir oyun tanıttım bu videomda. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Like atar ve kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bay bay.